XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda XO ailesi. Kardeşim hesabına gizli gizli girdim ve ona XO ailesi Brawl Pass alacağım. Bu bir sürpriz olacak. Biliyorsunuz dün kardeşim bir sürü elmas almıştım XO ailesi ve bugün ona Brawl Pass alacağım. Ve kardeşim Mehmet Brawl Pass'i çok fazla istiyordu ama şu anda alamıyor çünkü telefonu bozuk XO ailesi. O yüzden Brawl Pass'i ben alıp üstüne XO ailesi bir de görev yapacağım. Bu da ona başka bir sürprizim olmuş olacak. Hemen Brawl Pass'e girdim XO ailesi ve gördüğünüz gibi burada bir tane görev var. 5 maç kazan diyor Rico ile ama Brawl Pass özel. Yani Mehmet bunları yapmak istiyor ama yapamıyor. Ve şimdi Brawl Pass'i aldığımızda bu görev açılacak XO ailesi. Ve onu başarmaya çalışacağız. Hemen Brawl Pass'i etkinleştir diyorum ve buraya Brawl Pass al geldi. Brawl Pass dünyadaki en mükemmel şey ve en güzel ödüller. Evet. Tıklıyorum şimdi XO ailesi ve 169 elmaslık Brawl Pass'i alıyorum. Mehmet bana çok sevinecek. Tıkladım ve Brawl Pass almak istiyor musun diyor. Emin misin bak diyor. Evet eminim. Aldık. Hadi bakalım. Boom. Evet Brawl Pass açıldı XO ailesi. Harika. Ve XO ailesi sizlere harika bir haberim var. 100.000 aboneye ulaştığımızda, yani ailemiz 100.000 kişi olduğunda 100.000 aboneye özel harika bir Brawl Stars rap şarkısı gelecek XO ailesi. Çok güzel bir şarkı sizleri bekliyor. Ve ailemiz 100.000 kişi olduğunda hemen bu şarkı gelecek XO ailesi. XO ailesi'nizden 3 kişiye Brawl Pass veriyorum ve yapmanız gereken tek şey alttan abone olmak ve yandaki zil tuşunu açmak. Ve açıklama kısmındaki linkten XO Burak'a gidip abone olmak. Ve zaten aboneyseniz hiç sorun yok. Her türlü kazanabilirsiniz. Çekiliş kazanan kişiler 1 Ekim'de XO Alperen Instagram hesabından açıklanacak. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Ve devam ediyoruz. Hemen görevlere geldim XO ailesi ve şu an gördüğünüz gibi artık Rico görevi aktif. Yani başarabiliriz. Tıkladım Rico görevine ve hemen Rico'yu seçti. Hemen elmas kapacıyı seçtim XO ailesi ve oyun başlıyor. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şimdi ilerliyorum elmasları kapmak için. Hepsini kapacağız XO ailesi ve cebimize atacağız. Elmaslar bizim olacak. Dur dur, vurmayın bana. Evet adamı öldürdük ama biz de öldük. Hadi Sprout saldır oğlum, saldır hepsine. Bakayım burada kimse var mı? Aha çakal bir Nita var. Öl bakalım Nita kardeş. Evet şu an B'yi öldürmem gerek XO ailesi acilen. Öldürdük. Elmasları kaptım, birazını kaçıyorum. Kaçıyorum çünkü Nita vuracak yoksa. Ucunda kaldı. Dur vurma vurma vurma. Çok iyi tamam kaçtık. Korktum birazcık. Lan yüzünü kaldı. Öldürün. Çabuk öldürün. Çabuk öldürün. Evet şu an durum 3-3 XO ailesi. Çok yakınız. 5-3 oldu. Elması aldılar. Çakallar. Durun bakalım siz bir. Durun bakayım biraz. Bum bomba. O da öldü. Çok iyi. Çok iyi, onu da öldürdük. Taradım resmen. Brrr. Beynini deştim dostum, anlıyor musun? Hop yok oldun dostum. Çok iyi. Herkes yok ettik XO ailesi ya. Sen şu an kesin yıldız oyuncuyuz biz böyle. Bu da yok oldu. Son 7 saniye. Brrr. Öldün dostum. Onu da öldürdük. Nita'yı da öldürelim hızlıca. O da öldü. Çok iyi ya. 13'e 0 yendik XO ailesi. Ve yıldız oyuncu olduk XO ailesi. XO ailesi hep bir yıldız. XO! Evet görevimizin ilkini başardık XO ailesi. Sıra ikinciyi yapmakta. Savaş topunu seçtim ve oyun başlıyor. Evet ve savaş başladı XO ailesi. Hemen şimdi gizli gizli çalılardan sıkıyorum. Bakalım. Çalılardan vuracağım onlara. Çakallık yapacağım XO ailesi. Çakallık bu işin sırrı. Bakın aldım hemen topu kaçıyorum. Şimdi ne olacak? Beni engelleyemeyecekler. Çakallık yaptım çünkü. Ben çakalım artık. Ben bir çakalım. Aa öldüm. <laughs> Evet, şu an karşı takım bizim takım bayağı zorluyor. Dur bakayım. Öldün dostum, üzgünüm. Ölüm böyle bir şey işte.
Dur vurma bana. Kafamı kırdı burada. Ama şu an takımımız çok iyi. O yüzden bence bu oyunu çok zorlamadan alacağız XO ailesi. Aa bak burada bir tane çakal, bir tane Pemreyiz varmış. Öldün Pemreyiz, üzgünüm. Öldün. Duvardan vururum, oradan vururum, düz vururum. Her türlü ölüm seni bekliyor, anladın mı dostum? Hadi bakalım, aldım bu topu. At oğlum şunu. At şu topu. Çok iyisin. Hadi öldürün, öldürün hainleri. Süper özelliğim çalış. Brrr, yok et. Çok iyi hadi. Hepsini şu an tarıyorum. Süper özelliğim yok et. Hepsi şu an sıkıştı XO ailesi. Hadi o da öldür. Bu da ölür, bu da ölür. Öldü. Tamam attık artık, attık. Çok iyiyiz ya. Herkesi paramparça ettik. Sıra geldi XO ailesi ikinci gol artık. Hadi bakalım. Pem kardeş ne yapıyorsun? Bana bir söyle ne yaptın? Ölmek mi istiyorsun? Tamam çok iyi. Ölmek istemiyorum, ölmek istemiyorum patron.
Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum.
Hadi bul. At oğlum topu. Hadi atacak mı bakalım? Of attı ya, çok iyisin işte bu. Ve yendik XO ailesi. Görevimizin ikincisi olmuş oldu. Ve sıra geldi birazcık soygun yapmaya. Soygun modu başlıyor XO ailesi. Evet ve soygun başladı XO ailesi. Karşı kasayı soymamız gerekiyor şu anda. Karşı kasaya vuracağız ve ondaki tüm elmasları çalacağız. Hadi bakalım. Soyacağız hepsini. Oğlum beni öldüreceksin Piper, sakin ol dostum. Aa, arada kaldım. Evet gel bakalım buraya. Gel buraya, gel gel gel. Kaçma kaçma Nita kardeş. Brrr, öldün. Çok iyi. Çok çok iyi XO ailesi. Yok ettik orada Nita'yı. Hemen gidiyoruz karşı kasaya şu anda. Gizli gizli vuracağız karşı kasaya. Gizli gizli vuracağız. Çakal olacağız XO ailesi. Çakallık yapacağız. Çok iyi. Harika, öldürdük. Dur bir dur dur. Penguen abi dur. Penguen abi vurma. Of of, şu an bayağı vurdu bana Piper. Yavaş vur yavaş. Kafama mermiyi diye sıktı. Evet şu an buradan sürekli kasaya vuracak ya. %5 vuruyor her vuruşta şu an Piper. Çok fazla vuruyor. Çok dikkat gerekiyor şu anda XO ailesi. Çok dikkat gerekiyor. Bak buradan vuruyor şimdi çakal ya. Dur bakayım, dur bir dur. Mr. P abi dur. Tamam güzel, onun penguenlerini yok ettiğimize göre şu an rahatız. Bak ayı atıyor, ayı atıyor, öldürün ayıyı. Bomba. Hadi hadi Colt, öldür hepsini. Çok iyisin be. Şu an bayağı bir öndeyiz XO ailesi. 136'ya 164. Bizim kasamızın canı daha fazla. Biz soyuyoruz şu anda. Of onu da yok ettim. Abi çanta vurdu kafama ya. Çantayla öldürdüm. <laughs> Çok kötü bir ölüm şekli. Tamam şu an Dynamike'ın süper özelliği var. Adamlar geldiği anda tek atarız bence. Çok iyi. Çok iyisin Colt. Hop. Tamam artık ben bitireceğim bu işi. Bu işi bitireceğim artık. Canı kaldı %20. Bak bak çakal Mr. P oradan vuruyor bize. Çakal mısın lan sen? Aha öldün, çok iyi. Öldün. Şimdi ne olacak dostum? Öldün dostum, öldün.
Çok iyisin Colt. Ve süre bitti, kazandık XO ailesi, harika. Görevimizin üçüncüsünü başarmış olduk. Sıra geldi en eğlenceli ve en mükemmel moda. Hesaplaşmaya. Evet, hemen şimdi gidiyoruz XO ailesi. Tüm kutuları alacağız. Tüm enerjileri kasacağız. Herkesi yok edeceğiz. Şu an görevimiz bu. E şimdi ne oldu? Geldim yanına. Ne oldu şimdi? Öldün. Ben de öleceğim. Dur, durmam gerek şu an. Bombalar gitsin. Tamam. <laughs> Harika. Beni çok korkutuyorsun Oğuz abim. Aha dur. Öldün mü? Öldün öldün. Tamam, çok iyi çok iyi çok iyi. Abi son saniye öldüm ya. Ya cidden XO ailesi tam adamın canı 100 kalmıştı ve öldük. Ama gene de XO ailesi görevimizin dördüncüsü olmuş oldu. XO ailesi. Hesaplaşmaya tekrar gireceğim çünkü tam keyfimi alamadım. Birinci olmak istiyorum. Evet ve oyun başladı. Hemen enerji kasıp herkesi öldürmem gerekiyor acilen. Çünkü enerji olmazsa eğer hiçbir şey yapamıyoruz. Çok sıkıntı oluyor XO ailesi. Bize enerji gerek. Enerji, enerji. Azıcık da sinerji.
Azıcık da sinerji.
Dur bakayım Poco abim, vurma bana. Dur. Öldün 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 öldün. Hop, çok güzel. Taktik yaparak öldürdüm onu. Aa Rosa abim vurma. Beni çok korkuttun. Beni çok korkuttun. Beni çok korkuttun. Dur. Ben şunu alayım. Harika. Enerjim 3 oldu. Çok iyiyiz. Dur bakalım. Şimdi ne olacak? Bunlar kapışsınlar, ben de araya gireyim. Dur bakayım. Şu an çok fazla vuruyor bize. Biraz da dikkat gerekiyor. Dur bakalım. Abi saklanmış buraya çakal. Çıkmıyor oradan ya. Ben sana sektirip vurabilir miyim bakayım? Dur bakayım, vuramadım. Abi çakal bu ya. Yok, ben buradan gidiyorum. Ben buradan gidiyorum. Üstten gidip öldüreceğim Rosa'yı. O Rosa'yı öldüreceğim ulan, and içtim. Gel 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 gel, kafana birazcık mermi atayım gel. Kafana birazcık renkli toplar atayım gel. Hop, ölüm seni bekliyor Rosa kardeş. Of, yok ettim ya. Süper özelliği bir koydum XO ailesi. Brrr, yok ettim Rosa'yı. Çok iyiydi. Aha, burada Bull kardeş var bir tane. Bak bak, 10 enerjisi var XO ailesi. Bizi öldürebileceğini sanıyor. Keriz. Hop, öldü mü sen de? Ölmedi ya. Aksesuar bastı. Olamaz. Çok kötü oldu XO ailesi. Şu an süper özellik atacak galiba. Beni birazcık korkutuyor. At hadi at. At, işin bitsin dostum. At o süper özelliği. Ve sana kafana birazcık boncuklu tabanca atayım. <laughs> Dur. Ya oğlum beni uğraştırma bak. Kafana mermi atarım. Aha, Bibi var burada. Gel bakayım, gel gel gel. Korkma korkma gel. Saklanıyor oraya bak aga be. Dur ben buradan bula vuracağım. Git hadi öldür onu. Git. Çakal bul. Süper özelliği kullandım. Ölmedi ya. Hayır. <laughs> Ölmek zorundayım. Adam enerjisi 11 XO ailesi. Çok zordu. Ve alan çok daraldı, kaçamadım. Ama gene de ikinci olduk ve harika bir savaş verdik. 8 kupayı da cebimize attık. Görevi artık başladık XO ailesi. Harika. Evet, cidden harika, eğlenceli ve çok güzel bir video oldu XO ailesi. Hem Mehmet'e brawl pass aldık. Çok güzel bir hediye verdik. Hem de üstüne bir tane özel görev bitirdik. Umarım eğlenmişsinizdir. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın lütfen. Yorumlara farklı farklı video yazabilirsiniz. Burada çıkan farklı video izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.